ChatGPT 5, önceki sürüme göre teknik açıdan güçlendirilmiş ve profesyonel kullanım senaryolarına odaklı bir yapay zeka. Yüz binlerce kelimelik metinleri ve kapsamlı kod tabanlarını tek seferde işleyebiliyor. Yanıtların detay seviyesini hassas biçimde yönetmek mümkün. Metin, görsel, ses ve tablo verilerini aynı anda analiz ederek farklı formatlar arasında bağlantılar kurabiliyor. Optimizasyonları sayesinde karmaşık çıktılar saniyeler içinde üretiliyor. Kullanıcıyı tanıyarak kişiselleştirilmiş çözümler sunuyor, kurumsal entegrasyonlarda ise güvenliği önceliklendiriyor. Buna karşın, sohbet tonunun daha resmi olması, uzun PDF'lerde kesinti yaşanması ve tutarsız sonuçlar alınabilmesi hala gözlemleniyor. OpenAI, GPT-4 erişimini yeniden açmayı planlıyor. Bu karar, bazılarına göre GPT-5'in beklentileri tam karşılamadığının işareti. Bazılarına göre ise, alışkanlıklarını bırakmak istemeyen kullanıcılar için stratejik bir kolaylık. Hangisinin doğru olduğunu ise zaman gösterecek.